Herkese selam. Vlog'a bir türlü başlayamadım. Şöyle mi başlasam, böyle mi başlasam? En sonunda dedim ki başla gitsin. Şimdi saçımı yapacağım. Hem sohbet ederiz yaparken, işte botoks nasıl oluyor, daha önce yaptırdım mı, dolgu nasıl oluyor. Şöyle yakından da göstereyim. Dudağımı da sileceğim. Komple bir dolgusuz halini görün. Şu an sıfır dolgu değil zaten. Daha önce yaptırmıştım. Ama ilk dolgunun kalıcılığı az olduğu için şimdi bir 5 ay sonra tekrar yapıyoruz üzerine. Artık 1 yıl olacak kalıcılığı. Neyse, saçımı yaparken anlatayım. Vakmaşa yapacağım. Çok seviyorum ben vakmaşayı. Zaten Instagram'dan takip edenler bilir. Saçlarım böyle sönük duruyor ya. Vakmaşayla hem çok dolgun güzel duruyor. Yani böyle çok uğraşılmış gibi ama hem de uğraşılmamış gibi duruyor. O yüzden çok seviyorum. Şimdi bir tarayayım saçımı. Bu sırada da botoks dolgu hakkında benim bildiklerimi sohbet edelim. Ayrıca şey de yaptım. Bir Instagram'da soru cevap yaptım. Dedim ki buraya doktora soracağınız soruları yazın. Ben de gittiğimde sorayım dedim. Birkaç tane soruyu da seçtim. Onları da soracağım gidince doktora. Şimdi saçlarımı bir tarayayım. Başlıyorum. Şimdi saçımı yaparken konuşursam çok uzun süreceği için saçımı yaptım. Şöyle yakından şimdi göstereceğim size. Dudağım bu şekilde. Çok hafif bir dolgu var zaten. Hani tamamen erimedi. Ama zaten amaç da o, tamamen erimeden biraz daha ekleyip kalıcılığını uzatmak. Onun dışında botoksu da şöyle göstereyim. Şöyle kaşımı çattığımda ortadaki çizgi, alnımı kaldırdığımda çizgiler, şuradaki çizgiler. Buralar değişecek, çok güzel olacak. Şimdi hafif bir makyaj yapalım. Makyaj yaparken konuşabilirim. Saçımın uzamasını istemedim ki Dodiş uyandığında çok kaos oluyor çünkü. Şimdi makyaj yaparken biraz daha sohbet edelim. Ben böyle şeyi, botoks şey sanıyordum. <laughs> Hani bütün ünlüler, hani gördüklerimiz falan böyle kaos şeklinde şöyle bir bakışları, hani şaşkın duruşları, mimiksiz falan oluyor ya. Böyle olacak diye ödüm kopuyordu ama özellikle şu göz çevremdeki kırışıklıklardan da çok rahatsızdım. Bir de alnımın ortasındaki bu özellikle güneşte falan çatınca çok kızgın bir görüntü oluyordu. Hani işini bilen bir doktor yaparsa çok da sıkıntı olmuyor. Zaten daha önce yaptırdım dediğim gibi. Dolgudan yine çok korkuyordum. Çünkü dudakları öyle bir kötü görünüyor ki hani ben çok rahatsız oluyorum hani o yapay görüntüden. Ama doktorum çok iyi. Şimdi Dodiko uyansın falan, onu biraz çekerim. Beraber gideceğiz zaten dolguya da. Orada babakoyla otururlar. Doktorla da biraz sohbetimizi ederiz. İşlemleri de çekeceğim ki görün diye. Çok acılı bir işlem olmuyor zaten. Biliyorum ama görün de istiyorum. Vlog devam edecek. Şuşeli! Şu mu? Tamam.
Ne, kitap mı? Niye bunların hepsini attın yere? Al. Al. Ne diyor? Hı hı. Başka? Hı hı. Hı hı. Hı hı. Tamam su. Afiyet olsun. Benim yedirmemi ister misin? Hı. Çok güzel ya. Hı. Yat baban dizine Dodiş. Güzelim benim. Şimdi bir Dodiş'in odası çok dağınık. Orayı toplayayım. Hatta tripodu koyayım, beraber toplayalım. Sonra Dodiş'i giydireceğim. Kendim giyineceğim ve vın. Bastın mı? Tebrikler. Hadi çık şimdi. Gel gel bu tarafa, bu tarafa. Sonunda çıkış yaptım. Şunu kısayım, telife girmesin. Evden çıkış yaptık. Yodişim çok mutlu tabii ki. Ergenlikte. Son 2-3 gündür ergenlikte. Dün de biraz ateşlendi falan. O yüzden hiç keyfi yok. Şu güneş kreminin beni yükseltmesi. Aşırı iyi hissediyorum ya. Neyse. Şimdi bakalım dudağım, botoksum hepsini yapılırken çekeceğim. Babuka da geliyor. Kameramanlığımızı yapacak. Her ana şahit olacağız. Alt dudağımdaki dolgu o kadar erimedi aslında. Üst biraz daha eridi. O yüzden alta yaptırmayıp sadece üste yaptırmayı planlıyorum. Ama yine doktorla beraber hareket edeceğim. Şu botoksum tabii ki her yer istiyor. Oraya gidince yine çekerim. Anne!
Bir yol bitiyor. Hoppa.
Hoş geldin. Gel girelim.
Selam.
Selamlar.
Çocuğumuz geldi ya.
<laughs> İyidir.
Aybükeciğim ne haber?
Bu ne enerjim?
Nasılsın?
İyiyim. Teşekkür ederim. Bir dakika şu kamerayı bir durdurayım. Şimdi en sevdiğim yere geldim.
Değil mi?
Dudağımı sildik. Baktık. Kararımızı verdik. Birkaç tane soru sormuştunuz. Önce onları bir yanıtlayalım. Şimdi soracağım doktor bey. Zaten aşırı tatlı, aşırı da iyi anlatır.
Canım benim.
Her şey çok net olacak.
Keşke bunu da bana sonra. <laughs>
<laughs> Sonra dudağı yaparken de çekeceğiz zaten. Onu da göreceksiniz. En çok soru acıyor mu diye geliyor. Bence onu ben cevaplayayım. Çünkü yaşadığım için. Daha önce de yaptırdığım için acımıyor. Şimdi yaparken de anlarsınız zaten acıyıp acımadığını. Çok minik bir acı yani, öyle dayanılmayacak bir şey değil. Şimdi soruları soracağım. Şu tripodu bir koyayım. Hadi sen sor hadi. Su mu içeceksin? Su içmek istiyor. Şimdi ben soruları size sormuştum zaten. En çok sorulanları soracağım özetle. Çünkü çok fazla soru geldi. Şimdi başlıyorum. İlk en çok sorulan soru botoksun yaşı kaçtır? Çünkü çok fazla kaz ayağından şikayetçi olanlar var hani genç yaşta.
Aynen. Şimdi botoksta bir yaş sınırımız şöyle, 6 yaş sınırımız 18. 18 yaş üzeri herkese uygulayabiliriz. Botoksta temel mantık şudur. Kırışıklıklarımız oluşmadan, yani oturmuş mimik yapmadığımız zaman aynaya baktığımızda yüzümüzde kırışıklık, o çizgiler oluşmadan botoksa başlamak en ideal yaştır. Tabi burada kişi için şu yaş demek yanlış olur. Genetik faktörler var, beslenme düzeni var vesaire. 18 yaş üstü uygulanabilir. Kimisi 30 yaşında hiçbir kırışıklığı olmuyor hastaların. Kimisi biraz daha erken yıpranıyor vesaire. Yani 20'li yaşlardan 20-30 yaş arası bir başlangıç için bence ideal yaşlar diyebilirim. Çok da geç kalmamak gerekiyor.
Yani bence en rahatsız olduğunuz dönem ya. Çünkü ben hani hep vardı böyle biraz rahatsızlığım ama son mesela bir yıldır falan çok takmıştım. Bence başlama yaşı çok taktığın yaş ya. <laughs> Öyle söyleyeyim.
<laughs> O da olabilir aynen.
Dolgunun ve botoksun kalıcılığını soruyorlar. Ne kadar kalıcı diye.
Botoksun kalıcılığı 4 aydır.
Hı hı.
6 ay değildir. Buradan tekrar bir <laughs> şey yapalım.
Evet. Bunu da çok söylüyorlar. Doktor işte 6 ay 7 ay dedi ama benim 3,5 ayda eridi, 4 ay.
Hayır. Bizim en son hatta sınav sorumuzdu master'da. 4 aydır kalıcılık, 6 ay değildir. Hatta 4 ay aynı şekilde de kalmıyor. 2 ay maksimum etkide kalır. İkinci aydan sonra hafif yavaş yavaş azalmaya başlar.
Hı hı.
4 ayda kalıcılık. Tabii yaptırdıkça bir hafif bir uzama olabilir ama şöyle 2-3 hafta kadarlık bir uzama, yani 5 aya, kaz ayaklarında 5 ay olmaz da alın ve kaş ortasında bazen 5 aya uzadığı oluyor ama kaz ayaklarında 3-4 ay maalesef o kadar.
3-4 ayda. Aslında bunu sordular, dediler biz yaptırıyoruz bizim mi eksik falan diye. Bu arada Kenan Bey yeni geldi master'dan. Şimdi bilgileri daha da arttı. O yüzden çok heyecanlıyım. Şimdi dudağımıza güzel bir teknik deneyeceğiz.
Diğer soru neydi? Ha, dolgu ve botoks eridiğinde bir sarkma oluyor mu diye soruyorlar.
Botoksta öyle bir durum yok. Dolguda da yok tabii. Dolgunun ana maddesi hyaluronik asittir. Hyaluronik asit dediğimiz madde vücudumuzda olan bir maddedir. Hücreler arası sıvıda yoğun kullanılan bir maddedir. Tamamıyla emilebilir bir maddedir. Vücut onu emiyor. Tamamıyla sistematik sistem boşaltımda vesaire atılıyor.
Ha, bunu da sormuşlardı nasıl atılıyor diye.
Herhangi bir
Bunu da anlatıyor musun?
metabolize ediliyor. Vücutta metabolize edilip emilip oradan terle, solunumla, idrarla vesaireyle birçok şeyle bir atılım gerçekleşiyor. Kesinlikle sarkma yapmaz. Tamamıyla doku eski haline döner. Hatta dokuda iyileşme bile sağlar. Özellikle elmacık kemiklerinde vesaire yüz dermal dolgularda, tabii dolgu kalitesi önemlidir burada.
Onu diyecektim.
Yani dolgu yaptıranlar bilir. Ciltte o kadar güzel bir aydınlanma ve parlaklık veriyor ki dolgu yaptırdıktan sonra bir gençlik aşısının veremediği parlaklığı dolgulardan alıyoruz. O yüzden kesinlikle cildim daha kötü olur sarkar gibi düşünmesinler. Kaliteli markalar çok önemlidir ama kullanılan dolgu markası çok önemlidir. Ona dikkat etmekte fayda vardır.
Tabii yaptırdıkları kişi de önemli bence. Hani doğru yerde olması.
Ya bir hekim olmasını istiyoruz tabii.
<laughs> Tabii tabii.
Hekim olmayanlar zaten bu işi yapamaz. Öyle bir yetkileri yok. İşin alanında uzman hekimlerin yapabileceği bir işlem.
Yani ben doğal dursun diye hani günlerce araştırdım, günlerce araştırdım. Zaten sayfasını aşağıya koyacağım doktor beyin ne kadar doğal yaptığını görürsünüz. En sonunda görüp artık dedim ki ya budur diye geldim. Gerçekten de istediğim gibi oldu. Daha öncekinin de fotoğrafını koyarım. İlk dolgu yaptırdığımda çok az bir şey yapmıştık onda da. Yine söylemişti doktor bey tekrar gel. Ha, ne kadar süre olacak kalıcılığı dolgunun onu da söyleyin. Belki
Dolgunun kalıcılığı tabii bölgeden bölgeye değişiyor. Şöyle kabaca tarif edelim onu. Hareketli bölgelerde dolgular daha az kalıp kalır. Hareketli bölge dediğim neresi? Dudaktır. Konuşuyoruz. Sürekli hareket ediyor. Nazolabial bölge dediğimiz şu bölgede kalıcılık biraz daha azdır. Hareketsiz bölge burun, gözaltı, çene gibi bölgelerde kalıcılık 18 ay civarı diyebiliriz. Yani artı eksi 3-4 ay koyalım buraya tabii kişisel faktörleri. Ama dudak dolguları ortalama 9 ay gibi düşünebiliriz. 9-12 ay arası. Ama dolguların botokstan bir farkı vardır. Şöyle, dolgular yapıldıkça, üst üste yapıldıkça kalıcılığı ciddi anlamda uzuyor. Yani bir dudak dolgusunu yaptık, tam erimeden. Size ne kadar oldu Aybüke Hanım? Bir 6 ay oldu mu acaba sanki?
5,5 ay falan oldu herhalde.
Aynen. Tam işte sizin gibi dolgu tam erimeden üstüne eklediğimiz zaman kalıcılığı bu sefer ciddi anlamda uzatıyoruz. 1 yıl, 1,5 yıla kadar uzatabiliyoruz.
Hı hı. Zaten ilk geldiğimde kahvelerimiz mi geldi? <laughs> Buyurun buyurun.
<laughs> Gel.
Zaten ilk geldiğimde söylemişti, ilk dolgu olduğu için bir 5-6 ay sonra yenileriz. Sonrası daha uzun olacak. Hani bir yıla tamamlayacağız, o şekilde olur demişti Kenan Bey bana. O şekilde de oldu. Ben zaten hemen dolar dolmaz 5 ay geldim. Şimdi geçelim isterseniz.
Biraz şuralara gireceğim bu sefer.
O ne yapacak? Bize şöyle bir gülen bir ifade verecek. Bak şurası boş ya. Şöyle şuralara biraz gireceğim. Sonra şurayı belki bir tık kaldıracağım iğneyle. Hafif ama şuraları destekleyeceğim. Burayı çok yapmayacağım. Zaten burası aşağıda çok öne çıkacak yoksa şura.
Tamam.
Yani şöyle şuradan şöyle.
Şimdi önce uyuşturacağız. Sonra dolgu yaparken çekeceğim zaten. Minik bir iğneyle uyuşturuyor. Yaparken de hiç acımıyor.
Okey, yukarı doğru kaldıralım. Şöyle bana doğru kaldır. Kaşları kaldıracağız mı biraz?
Dudağım bitti. Botoksumu da yaptık zaten. Onları görmüş olacaksınız. Şimdi bir de benim şu an burada otururken canım çekti. Şuradaki çene kemiğim buranın iyi olduğunu söyledi doktor bey. Sadece şuradaki çeneyi biraz daha belirginleştirmek istiyorum. O yüzden buralara biraz dolgu yapacağız. Şöyle bir göstermek istiyorum dudağımı. Hem çok doğal duruyor. Tabii şu an biraz uyuşmuş olduğu için zor konuşuyorum ama şöyle gideyim de. Botoksun etkisi 3. günde oturuyor. O yüzden 3 gün çekeceğim, zaten söylemiştim. Öyle 3-4 gün sonra tam oturuyor. Şu an mesela kaslarımı hareket ettirebiliyorum. Birkaç gün sonra hareket ettiremiyorum. Onu daha net gün gün çekeceğim. En sonunda son günü çekip vlogu öyle kapatacağım. Şimdilik bu kadar. Böyle hafif çenemi de doldurduk. Benim çok hoşuma gitti ya. Bakın. Biraz daha keskinleşti.
Şimdilik böyle. Kaşlarım da otursun. Devamı gelecek. Selam. İkinci günden merhaba. Bugün dudağım biraz ödemlendi düne göre. Şöyle hafif bir renklendirdim ki kendimi iyi hissedeyim diye. Gel. Gel. Şöyle botoksu göstermek istiyorum. Bu kadar çatabiliyorum bugün. Yine kaldırıyorum ama çizgiler azaldı. Birinci günde bu şekilde. Şöyle gözümü de kırpayım. Bu kadar kırışıyor. Birkaç gün sonra zaten netleşecek. Dudağımda bir iki güne bu ödemi falan geçer, net oturur. Ama şu an bile çok hoşuma gidiyor benim. Devam edecek diğer günler. Herkese selam. Bugün dördüncü gün. Bir günü çekemedim çünkü çok hastaydım. Şöyle göstermek istiyorum kaşımın şeklini. Hala hastayım ama böyle biraz kendimi toparladım. Makyaj yaptım. Hemen kısaca bir bilgi vermek istiyorum. Şimdi bakın gülümsüyorum. Mimiklerim oynuyor ama kırışmıyor. Hani botoks böyle mimiksiz bir şey değil gördüğünüz gibi. Kaşlarımı oynatabiliyorum ama burada çizgi oluşmuyor. Çatıyorum, ortada çizgi oluşmuyor. Tabii ki aşırı aktif bir oynatma değil ama yine mimiklerinizi kullanıp daha estetik bir görünüş oluyor. Onun dışında dudağımın şurasında hafif bir morluk oldu. Bir dakika şöyle silersem görünecek. Onun dışında bir morluk bir şey olmadı. Sadece üste yaptırmıştım ama birazcık alta ekletsem mi diye düşünüyorum. Kontrolde karar vereceğim artık ona. Ne kadar yaptığımızı da söyleyeyim. 0,5 mililitre yaptık. Yani yarısını yaptık. Normalde bir yapılıyor. Yarısını yaptık. Böyle aşırı aşırı büyük kabarık durmasın diye. Normalde burnumun ucuna ekletiyordum ben. Ama doktor bey burnun ucuna ekletmeye gerek yok dedi. Bir önceki yaptırdığımızda ucuna ekletmiştik. O erimemiş dedi. Şöyle göstereyim. Çeneme eklettim zaten gördünüz. Çok az bir şey yaptık çeneye de. Yani geri kalanını da çeneye yaptık diyebilirim. Azıcık bir dokunuş bakar mısınız? Hani sadece şuraya minicik bir dolgu böyle yüzü daha orantılı, daha güzel gösteriyor. Söyleyeceklerim bu kadardı. Kenan Bey'in aşağıya Instagram hesabını, kliniklerin telefonunu bırakırım. Fiyat bilgisi için onu ararsanız. Çünkü fiyat kişiden kişiye, ne kadar dolgu yaptırdığınıza, botoksu hangi bölgelere yaptırdığınıza göre değişiyor. Umarım iyi bir video olmuştur, eğlenceli bir video olmuştur. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı da unutmayın. Videoların devamı için, benim motivasyonum için çok önemli. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Sorularınızı da bu arada aşağıya yazabilirsiniz. Yanıtlarım.